Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bir istek üzerine Altınyunus Çeşme teknik analiz ile karşınızdayım. Çok affedersiniz. Şimdi yukarıdan gelen bir düşen trendimiz var. Bir de aşağıdan gelen destek kanal çizgimiz var. Burayı bir ve ikinci kez test etmişiz. Düşen trendimizi de bir yukarıda var. 2, 3'ü bir de burada test etmişiz. Genelde 3 ve 4 defa test ettikten sonra örnek veriyorum direnç bölgesinde ya da destek bölgesinde 3 ya da 4 defa test edildikten sonra kıramazsa tersi bir durum oluşur. Örnek veriyorum, direnç noktası 3 kere ya da 4 kere test edildi, kıramadığı zaman o zaman düşüşe geçer, destek noktalarını test eder. Destek noktalarında 4 defa test etti, tepki alımı gelmediyse aşağı yönlü bir hareket gelir. Ben şimdi geçmiş hareketlerine baktım. Çok sert bir hisse olduğunu görüyorum. Yani hareketleri çok sert. Yani burada bir yükselişi var ama hiç yani tavan tavan gitmiş. Herhangi bir kademe dolumu yapmamış. Hep fiyat boşluğu oluşmuş. Geçmişte böyle bir hareketi var mı bilmiyorum. Takip eden, elinde bulunduran arkadaşlar bunları daha iyi bilir. O yüzden şimdi baktığımız zaman burada bir düşen trend çizgimiz var. Bir üçgen formasyonu oluşmuş. Direnç bölgelerini test etmiş, kıramadığı için de geri gelmiş. Şu an anlık fiyatı 55 TL'de, 59.23, 62.56'da direnç bölgelerimiz gözüküyor. Aşağıda da 49.07 ve 46.15'te de destek bölgemiz bulunuyor. Burayı takip etmekte fayda var. Şu an yani yukarıyı test etmiş ama aşağı dönmüş. O yüzden şu an destek noktalarını ve destek kanal çizgisini takip etmekte fayda var. Bir de indikatörlerimize bakalım. İndikatörlere baktığımız zaman şimdi LSI 45.92'de alım pozisyonu içerisinde ama grafik çizgimiz yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. LSI'yi takip etmekte fayda var. MACD indikatörümüze bakalım. MACD indikatörümüze baktığımız zaman hacim olarak sıfırın üzerinde al sinyali vermiş fakat grafik çizgilerimiz sıfırın altında, yönünü yukarı çevirmiş ama burayı da takip etmekte fayda var. Eğer hareketli ortalamamız sıfırın üzerine geçerse buradan al sinyali verip yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirme ihtimali oldukça yüksek. Stokastiğe bakalım. Stokastik bize ne gösterecek? Stokastiğe baktığımız zaman stokastik aşırı alım bölgesinden hissenin prim yaptığını düşünüp satışlar gerçekleşmiş ve şu an yönünü aşağı çevirmiş. Stokastik şu an stokastik hareketli ortalamaları alım pozisyonu içerisinde fakat yönünü aşağı çevirmiş görüyorum. Buralar aşırı alım bölgesi olsa da hissenin prim yaptığını, buralardan bir düzeltme gelebileceğini, bir satış gelebileceğini bize ifade eder. Aşağı kısımda aşırı satım bölgesi olmasına rağmen buralar hissenin dip yaptığını, buralardan bir tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. Daha önceki gördüğünüz üzere hareketleri görebiliyorsunuz. Buralar aşırı satım bölgesi olsa da hissenin dip yaptığını düşünüp alımlar gerçekleşmiş ve yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş.
Bir de CCI'mize bakalım. CCI ne durumda? CCI'ye baktığımız zaman CCI aşırı alım bölgesinde bir satışla karşılaşmış. Hissenin prim yaptığını düşünüp bir düzeltme işlemi gerçekleşmiş. CCI şu an baktığımız zaman 7.72'de sıfırın üzerinde alım pozisyonunu koruyor ama çizgimiz, grafik çizgimiz yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. Burayı da takip etmekte fayda var. Bir de hareketli ortalamalarımıza bakalım. Hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamızın altında kapatmışız. 9 günlük hareketli ortalamamız 56.20'ye tekabül ediyor. Burası bize bir dirençlik yaratabilir. Yani burasını direnç bölgesi olarak düşünebilirsiniz. 5 günlük hareketli ortalamamız 56.78'de, 5 günlük hareketli ortalamamızın da altında kapatmışız. 5 günlük hareketli ortalamayı da takip etmekte fayda var. 20 günlük hareketli ortalamamız 56.30'a tekabül ediyor. 20 günlük hareketli ortalamamızın da altında kapatmışız. Burayı da takip etmekte fayda var. 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamamızı ayrı bir sekmede bakmak istiyorum. Şurayı 50 günlük 200 yapalım. Şimdi burada bir dead cross hareketi oluşmuş. Tam şu bölgede dead cross hareketi oluşmuş. Şu makası takip etmekte fayda var. Eğer 200 günlük hareketli ortalama ile 50 günlük hareketli ortalama arasındaki makas açılırsa, yani genişlerse düşüş devam eder. Ama 50 günlük hareketli ortalamamız daha sonra 200 günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde keserse bu sefer Golden Cross oluşur. Golden Cross hareketlerinde de bildiğiniz üzere şurayı yazayım ben abi. Burası önemli. Evet. Gördüğünüz üzere bu bölgede 50 günlük hareketli ortalamamız 200 günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde kesmiş. Aşağı yönde kestiği için burada bir dead cross hareketi oluşmuş. Ve ilerleyen günlerde eğer 50 günlük hareketli ortalamamız 200 günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde kesemezse bu sefer düşüş devam eder. Yukarı yönlü keserse de Golden Cross oluşur. Şu an sanki 50 günlük hareketli ortalamamız yönünü aşağı çevirmiş gibi gözüküyor. Bu bir süre aşağı doğru devam edebilir. Bu hareketi takip etmekte fayda var. Yani 200 günlük hareketli ortalama ile 50 günlük hareketli ortalamayı muhakkak takip edin. Burası çok önemli. Alım yapmak isteyen arkadaşlar kötü bir senaryo ile karşılaşabilir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.